Bir anda sana engel atıp ortadan kaybolduysa bu açılım tam da sana göre. Ben Esmeralda. Net tarih, net cevap veren o falcınızım. Hiçbir açıklama yapmayıp bir anda böyle sana delirmişsin, sanki sen suçluymuşsun gibi hissettirebileceği bir enerjide yer alabilir partnerin. Oysa ki senin yaptığın tek şey onu güzel bir şekilde sevmek. E, ilişkide onu sürekli alttan aldığın bir dönem içerisinde bulunmuş olabilirsin. Bir şey var mı? Ne oldu? Sorun ne diye sorduğunda ters tepkileri, ters tavır ve davranışları, sinirli davranışlarıyla karşı karşıya kaldığın bir enerji süreci içerisinde bulunmuş olabilirsin. Ve hiçbir açıklama yapmadan, seni dinlemeden, engel attığı halde bile farklı yerlerden ulaşmaya çalıştığın halde sana olumsuz tepkiler ya da hiç tepki vermediği bir enerji süreci içerisinde yer almış olabilir. Burada kafanda bir sürü soru işaretiyle seni e, yalnızlıkla baş başa bırakmış ve sen emek verdiğin halde senin emeklerini hiçe sayıp mutluymuşsun gibi hayatına devam etmiş olabilir. Hiç merak etme, onun bu mutluluğu çok da uzun sürmeyecek. Sonrasında çünkü kafasına bir şeyler dank ettiğinde senin değerini daha iyi anlayacak. Soru işaretlerin acaba başkası mı var, sevgisi mi bitti gibi konularda çok fazla kararsızsın, çok fazla düşünüp üzülüyorsun. Hiç kimse yok onun hayatında. Ya da böyle sana karşı sevgisi bitmedi. Senin bu güçlü sevgine karşılık vermediği için aslında bu şekilde gitmeyi tercih etti. Ama burada ondan haber var. Çünkü kafasına belirttiğim gibi bir şeyler dank edecek. Belli vade içerisinde inşallah bir saat olur canım benim. Sen burada belli vade içerisinde engellerini kaldırıp yazdığına şahit olacaksın ve senin o kafandaki soru işaretlerinin hepsine birer ikişer bir şekilde yanıt bulacaksın. Eğer bir video ile uyumlandıysan engelimi kaldırmasına niyet ediyorum yazmayı unutma. Sevgiyle kal.